Herkese merhabalar. Bugün çok güzel yumuşacık bir yaprak sarması yapacağız. Hazır okullarda açılmışken tam beslenmelere koymalık yumuşacık mis gibi yaprak sarması. Şimdiden iddia ediyorum, tarifim çok farklı. Mutlaka denemenizi de tavsiye ediyorum. Hadi gelin geçelim birlikte tarifimize. 2 adet kuru soğan, 1 adet büyük kapya biber, domates, sarımsak, 1 kase pirinç ve bulgur karışımı, yarım demet dereotu kullanıyorum. Evinizde hangi yeşillik varsa kullanabilirsiniz. Öncelikle bütün sebzelerimi doğramakla işe başlayacağım. Dereotumu güzelce doğrayıp bir kenara aldıktan sonra da diğer sebzelerimi doğramaya geçeceğim. Bütün sebzeleri küçük küçük doğrarsanız daha güzel olacaktır. Sebzelerimi doğradıktan sonra tekrar geliyorum. Sebzelerimi doğradım. Soğanımı küçük küçük doğradıktan sonra da tereyağı ve sıvı yağ karışımıma ilave ediyorum. Ben sarı yağ kullandım tereyağı olarak. Siz isterseniz normal tereyağı da kullanabilirsiniz. Bu iki karışımı kullanmanız sarmanızın, hatta diğer yemeklerinizin lezzetini mutlaka arttıracaktır. Soğanlarımın üstüne bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave edip kavurmaya bırakıyorum. Bu sırada da kapya biberimi doğruyorum. Biberimi de doğradıktan sonra kavrulmuş olan kuru soğanımın üzerine ilave ediyorum. İkisini birlikte tekrar kavuruyorum.
Kavrulmakta olan biberim ve soğanımın üstüne yaklaşık 10 diş olarak soyduğum ve doğradığım sarımsakları ilave ediyorum. Hepsini birlikte tekrar kavuruyorum. 2 adet domatesim var. Domateslerimi de küçük küçük doğrayıp kavrulan iç harcımın üstüne ilave edeceğim. Yıkadığım ve suyunu süzdüğüm pirinç ve bulgur karışımımı da kavrulmuş olan iç harcımın üstüne ilave ediyorum. Daha sonra baharatlarımı ilave edip suyunu ekleyeceğim. İsterseniz evinizde taze yeşillikleriniz varsa ilave edebilirsiniz. Ben kuru nane kullanmayı tercih ettim. Hepsini birlikte tekrar kavurduktan sonra kuru nanemi yaklaşık olarak yarım fincandan fazla kuru nanemi ilave ediyorum üstüne. Salçamı ilave ettim. Hepsini birlikte tekrar kavuruyorum. Salçamı da bir yemek ya da 1,5 yemek kaşığı kadar kullanabilirsiniz. Pirinci hangi kaseyle ya da hangi bardakla kullandıysanız suyunu da o ölçüde kullanmanız gerekir. Ben bir kase kullandığım için bir kase su ekliyorum. Baharat olarak kuru reyhan kullandım. Birazcık kimyon, pul biber ve toz biber kullandım. Hepsini birlikte tekrar güzelce karıştırıyorum. Suyunu, iç harcım suyunu çektikten sonra da kapağını kapatıp soğumaya bırakacağım.
İç harcım soğurken yapraklarımızı yapalım. Kaynamış suya yapraklarımızı koyuyoruz ve sararana kadar bekletiyoruz. Yapraklar sararınca sudan çıkarabilirsiniz. İç harcım soğuduktan sonra dereotunu ekledim. Güzelce karıştırıp bir köşeye alıyorum. Şu an eklemiş olduğumda sıvı yağdır. Eğer sıvı yağınız az gelirse soğuduktan sonra da ilave edebilirsiniz. Evet, iç harcım soğudu. Şimdi yapraklarımı sarmaya geçtim. Hepsini güzelce düzenli olarak sarıyorum. Tencereme dizdikten sonra da üstüne limon dilimleri ekleyip suyunu ve sıvı yağını ekleyip pişmeye bırakacağım. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu sarma tarifimi denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.